Nazlı Kayı ile Hacı Sabancı çifti, 3 Eylül tarihinde Çırağan Sarayı'nda gerçekleşecek düğünlerini Nazlı Kayı'nın üvey babası Kaan Dimili'nin ani vefatı nedeniyle ertelemişti. Balayı için Meksika'ya giden Sabancı çiftinin düğünlerinin tarihi belli oldu. Günaydın köşe yazarı Bülent Cankurt, bugünkü yazısında Nazlı Kayı Sabancı ile Hacı Sabancı'yı kaleme aldı. İşte o yazı. Hacı Nazlı Sabancı çifti, Nazlı Hanım'ın üvey babası Kaan Dimili'nin vefatı üzerine 3 Eylül'deki düğünlerini ertelemiş, kırkının çıktığı ertesi gün sade bir nikahla evlenmişti. Balayına Meksika'ya giden Sabancı çiftinin, içlerinde ukde kalan düğünlerinin tarihini şimdiden belirlediklerini öğrendim. Çırağan Sarayı'nda bu yılın düğününe imza atmaları beklenirken, Ömer Arzu Sabancı çiftinin Kanlıca'daki yalısında sade bir nikahla evlenen çift, Haziran 2022'de yine Çırağan Sarayı'nda 650 kişinin katılacağı bir düğün daveti verecek. Umarım, yine ertelemek zorunda kalmazlar ve gönüllerince bir düğün yaparlar. Kaynak bağlantısı, Patronların Dünyası Adglotest.